<laughs> Nasıl yani, ben hiçbir şey yapmayacak mıyım şimdi? Öyle oturacağım, ayaklarımı uzatacağım. Sen de bana yemek yapacaksın ha? <laughs> Toprak çok tatlısın. Bir saniye. Alo. Evet benim, buyurun. Ne? Ne? Hangi hastane? Tamam. Tamam, hemen geliyorum. Alo.
Feride, ne oluyor, ne hastanesi?
Kader'i hastaneye götürmüşler. Hemen çıkmam lazım Toprak. Arayacağım ben seni sonra, tamam mı? Görüşürüz.
Çay ister misin? Getireyim mi çay?
Biraz uyuyacağım Cemre.
İyi tamam, üstünü örteyim o zaman.
Cemre, Kader hala ortada yok. Saat kaç oldu haber de vermedi.
E, Mert'le birlikte değil miydi?
Evet de sonuçta biz çocuğu tanımıyoruz yani. Akıl edip numarasını da alamadım şunun.
Kızlar. Şimdi size bir şey söyleyeceğim ama panik yapmayın, tamam mı?
Ne oldu Feride Hanım?
Kader.
Ne olmuş Kader'e?
Çarpmadan dolayı kafa travması geçirmiş. Bilinç kaybı yaşadığı için durumu hassas.
Ne demek hassas? Yani ne zaman kendine gelecek?
Şu an için kesin bir şey söyleyemem. Tomografi sonucuna bakmam lazım. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Bu kadın mıydı?
Evet, bu kadın.
Benimle gelmeniz gerekiyor.
Ne oldu? Neden geliyorum? Ben hiçbir yere gelemem şu anda. Benim kızımın durumu çok kritik. Her an kendine gelip beni isteyebilir.
Lütfen zorluk çıkarmayın. Gidelim.